Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisi başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.